Yapay zekaya sıklıkla akıl danışan, derdini anlatan, sırrını paylaşan çok. Ama yapay zeka sırdaş değil, çünkü o sır saklayamıyor. Bir yapay zeka programının C E O'su dert anlatan kullanıcıları uyardı. Sohbetlerin yani verilerin korunmadığını, hukuki gizliliğin öncelikli olmadığını itiraf etti.
Hastalıkla alakalı bazı şeyleri soruyorum genelde yapay zekaya.
Gayet de güzel akıl veriyor.
Şiir yazdıran var, sırlarını veren var.
İşte en tehlikelisi de o, yapay zeka sırdaş değil çünkü sır saklayamıyor.
Evet, seni yargılamıyor ve yedi yirmi dört orada ama bu sohbetlerin hiçbiri terapötik gizlilik ya da hukuki koruma altında değil.
Sonuçta dijital bir ortam. Tabii çok da güvenmemek lazım.
Özellikle gençler yapay zekayla dertleşiyor, sohbet ediyor, sırlarını veriyor ve belki de hiç söylememesi gereken bilgilerini de yapay zekaya kolayca teslim etmiş oluyor. İşte tehlike de burada başlıyor.
Kendi özelini paylaşmış oluyorsun.
Yapay zeka modelleri makine öğrenmesi sürecinde verileri işliyor. Herhangi bir veri ihlali ya da siber saldırı durumunda bu bilgiler dışarı sızabilir.
Bir yapay zeka programının C E O'su da dert anlatan kullanıcıları uyardı. Hukuki gizliliğin olmadığını söyledi. Tüm bu verilerin aslında korunmadığı da böylelikle ifşa oldu.
Ad, soyad, adres, T C kimlik numarası, banka bilgileri, bunları paylaşmamalıyız. Ama risk sadece bunlarla sınırlı değil. Duygusal mahremiyet içeren özellikle hikayeleri de sınırsız güvenle paylaşmak çok tehlikeli. Çünkü bu sistemler bir psikolog ya da avukat gibi sır saklama yükümlülüğünü taşımıyor.
Ne şartlarda kullanılıyor, nereye gidiyor belli değil.